İkinci amatör testindeyiz. 10 sorumuz var. Tepkimesi dengedeyken sabit sıcaklıkta kaba bir miktarda karbondioksit gazı eklenmiş. Karbondioksit gazı eklenirse denge sola doğru hareket eder ama Kc değerim sadece karbondioksite bağlı. Dikkat edelim buna. Denge reaktifler yönüne ilerler, yani sola doğru kayar. Doğru. Dengede karbondioksit derişimi değişmeyecek. Dengede toplam katı miktarı artar. Çünkü gaz katının yapısına katılarak kalsiyum karbonata dönüşecek. Dengede ileri tepkime hızı değişmez denilmiş. Burada ileri tepkime hızı sadece kalsiyum karbonatın parçalanmasına bağlı ki ve hızda yani hız sabitimiz R ileri eşittir K ileriye bağlı. Çünkü derişim olarak bir şey yok. K ileriyi değiştirmediğimiz için ileri yönlü tepkime hızımız da değişmeyecektir. Denge sabitin değeri de değişmez. Doğru cevap buradan B seçeneği olur. Tepkimesinde minimum enerji eğilimi ürünler lehinedir denilmiş. Minimum enerji eğilimi ürünler lehine ise demek ki bu tepkime egzotermiktir. Buna göre işlemlerden hangisi uygulanırsa azot monoksit gazının mol sayısı azalır denilmiş. Yani dengenin sağa doğru kayması isteniyor. Sabit hacimde sıcaklık artırılırsa denge sola doğru kayar. Bu aradığımız cevap değil. Katalizör eklemek denge konumunu etkilemez. Sabit hacimde sıcaklıkta kaba oksijen gazı eklenirse denge ürünler yönüne doğru gider ve azot monoksit gazının mol sayısı bununla birlikte azalır. Sabit basınç ve sıcaklıkta helyum gazı eklenirse kabın hacmi artar. Kabın hacmi artarsa mol sayısının çok olduğu yön varsa oraya doğru kayar. Ki girenlerde 3 mol gaz olduğu için orası daha fazla olduğu için burası tepkimeye girenler yönüne kaydırır. Sabit hacim ve sıcaklıkta azot dioksit gazı eklenirse denge sola doğru kayarak azot monoksitin derişimini mol sayısını artırır. Doğru cevap buradan C seçeneği olur. Sadece gaz fazından gerçekleşen tepkimesi için bakalım. Azot burada 2 tane, burada 2 tane. O zaman burayı aynen bırakıyorum. Dolayısıyla buradan 9 geliyor. Oksijen 4 tane olması istenmiş. Bir tanesi buradan geliyor kesin. O zaman 4 olması için 3 tane daha gelmesi lazım. Demek ki burayı bizim 2 ile çarpmamız lazım ki 3 tane gelsin. Burayı 2 ile çarparsak 4 olur. Karesi olur yani 2'nin karesi. Diazot tetroksit de 2 tane sağda. Burayı önce ters çevireceğiz, sonra 2 ile çarpacağız. Ters çevirirsek 1 bölü 6. 2 ile çarparsak karesini alırız. 1 bölü 36. 9 çarpı 1 bölü 36 çarpı 4 yapacağız. Bunların çarpımı 1'e eşit olur. Doğru cevap A seçeneği gelir. Reaksiyonun belirli sıcaklıkta derişimler cinsinden denge sabiti verilmiş 1 olarak. Dengedeki sistemle ilgili ileri reaksiyon hızı geri reaksiyon hızına eşit midir? Şimdi KC değerimiz K ileri bölü K geriydi. Bunun da değeri 1 ise o zaman birinci tepkimenin ileri hız sabiti ile geri hız sabiti birbirine eşit olur. Ama ileri reaksiyon hızı ile geri reaksiyon hızı denge halindeyse zaten her zaman eşit olacaktır. Hız sabitleri de eşit olur. Dolayısıyla 1 ve 2 doğru. Maddelerin derişimleri eşit midir? Maddelerin derişimleri Eşit olmak zorunda değil. Bunların çarpımları eşit olmak zorunda. Yani azot monoksit ile kükürt trioksidin çarpımıyla bunların çarpımları eşit olacak ama tek tek derişimler birbirine eşit olmak zorunda değil. Dolayısıyla kesin bilgi istediği için cevabımız buradan C seçeneği olur. Denge tepkimesinde 546 Kelvin'e kısmi basınçlar türünden denge sabiti 1/2 olarak verilmiş. Şimdi Kp eşittir Kc çarpı RT üzeri şurası katı, şurası katı, şurası sıvı. 0 eksi 1'den burası eksi 1 olur. Kp değerimiz 1/2 olarak verildi. Kc değerini bilmiyorum. R değeri 22,4 bölü 273 çarpı Kelvin ölçeğinden sıcaklık 546. Bunun eksi birinci kuvvetini alacağız. Şurası 2. Dolayısıyla burası ne olur? 44,8. Burası 1 bölü 44,8 olur. Takla atmış hali. KC değerimiz burada. O zaman 44,8'i karşı tarafa atarsak 44,8 bölü 2'den cevabımız 22,4 olarak hesaplanır. Yani A seçeneği gelir. Sabit hacimli bir kapta gerçekleşen denge tepkimesinin mol sayısı zaman grafiği verilmiş. Şimdi X burada azalan, Y burada azalan, yani bunlar girenler. Ürünler kısmında ise Z var. X'in azalış miktarı 3'ten 2'ye iniyor. Burası 1 azalıyor. Y 4'ten 1'e iniyor. 3 azalıyor. Z de 0'dan 2'ye çıkıyor. 2 artıyor. O zaman X'in katsayısı 1, Y'nin katsayısı 3, Z'nin katsayısı 2 olursa buradan KC değeri Z'nin karesi bölü X çarpı Y'nin kübü şeklinde ifade edilmelidir. O halde doğru cevap buradan C seçeneği olur. Kapalı sabit hacimli bir kapta tepkimesi dengedeyken kap bir süre ısıtılıyor. Kap ısıtılırsa denge sağa doğru hareket eder. Potasyum klorat katısının mol sayısı burada azalacaktır. Çünkü biraz daha çözünecektir, parçalanacaktır. Kısmi basınca bağlı denge sabiti Kp'nin değerine bakarsak oksijen derişiminin 3 bölü 2. kuvveti olur. Dolayısıyla oksijen derişimi artacağı için Kp değeri de artar. Bu doğru. Oksijen gazının dengedeki molar derişimi de artacaktır. Cevabımız 2 ve 3 olur. Sabit hacimli kapalı bir kapta sabit sıcaklıkta 6 atmosfer basınç yapan X gazı varmış. X gazı 2 tane Y gazı. Şurası 6 atmosferken burası yok. Kapta ölçülen toplam basınç denge anına geldiğimizde 8 atmosfer. O zaman P kadar azalır, 2P kadar artar dersek 6 eksi P olur. Burası da 2P olur. Buranın toplamının 8 olması istenirse 6 artı P 8'e eşit. P buradan 2 atmosfer olarak ölçülür. O zaman denge halinde burası 4 atmosfer, burası da 4 atmosfer basınç yapar. Kp değeri sorulmuş. 4'ün karesi bölü 4'ten cevabımız 4 olarak bulunur. Yani B seçeneği gelir.
2 litrelik kapta 30 derecede gaz fazına gerçekleşen denge tepkimesinin mol sayısı zaman grafikleri verilmiş. X azalan madde, Y azalan madde, Z ise ürün. Dolayısıyla şöyle bir şey yapalım. X'in azalışı 0.4. 0.4'lük bir azalış. Y'ye bakarsak 0.2'lik bir azalış. Z'de de 0.4'lük bir artış. 0.2'ye bölersek her ikisini 2, 1, 2 olarak bulunur katsayılar. En küçük tam sayılara denkleştirirsek böyle bir ifade çıktı. O zaman ne oluyor? Denge sabitleri arasındaki ilişkiye bakarsak KP ile KC arasındaki ilişkiye bakarsak 2 eksi 3'ten şurası eksi 1. kuvvet olması lazımdı. Burası hatalı verilmiş. Denge sabitine bakarsak KC değerini yerine yazdığımızda 2 litrelik kap olduğuna göre bunlar mol sayısı, derişimleri bulmak için Z'nin mesela derişimi 2'ye böldüğümüzde 0,2 molar, X'in derişimi 0,1 molar, Y'nin derişimi ise 0,05 molar olarak bulunur. KC'de bunu yerine koyarsak Z'nin karesini alacağız. Yani 0,2'nin karesi bölü X'in karesi 0,1'in karesi çarpı Y dediğimiz şey de 0,05. Sadeleştirdik 2. Sadeleştirdik 2. 4. 4 bölü 1 bölü 20'den 20 de yukarıya çarpım olarak çıkarsa KC değerimiz burada 80 olarak hesaplanır. B şıkkı doğrudur. Z'nin denge derişimini hesapladık. 0,2 denge andaki kaptaki toplam basınca bakarsak Z'nin mol sayısı 0,4, Y 0,2, X de Y de 0,1. Toplamına bakarsak 0,7 mol olur. X'in başlangıç derişimine bakarsak 0,6 molden başladı. 2'ye böldüğümüzde burası 0,3 molardır. Bu da doğru. Doğru cevap buradan A seçeneği olur. X 2 ile tepkime girip Z'yi oluşturduğu tepkimesine ait grafik verilmiş. T1 anına bakarsak ani bir şekilde Z'nin ortamdan çekildiğini görüyoruz. Z ortamdan çekilirse denge sağa doğru kayar. X ve Y'nin azalması lazım. Bunu da görüyorum. Dolayısıyla nasıl burada T1 anında hangi uygulandığında sistem tekrar T2 anında dengeye ulaşır? Burada tabii ki Z gazını çıkartma olacak. Başka bir şey olmuyor. Çünkü Z gazı aniden azalmış. Doğru cevap buradan C seçeneği olacaktır. Amatör testlerimiz bu şekildeydi. Sırada uzman testimiz var.